Для тебя кайф — это адреналин. Зовут меня только по-братски. Главное, любовь тебе тоже пиратской. Прикасаться, выйти касаться. Ты не пригодна, копия пиратская.
Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars A P K nasıl yüklenir onu göstereceğim ve hileli olacak arkadaşlar. Lola falan olacak. Bütün kostümler gelecek. İlk önce Chrome ya da Google'a geliyoruz ben. Yani şöyle buraya B S A P K yani Brawl Stars A P K yazıyoruz. Sonra buna tıklıyoruz. Oyundur kulüp. Aşağı iniyoruz. Buradan e, Nus Brawl hile sınırsız altın ve elmas. Elmas. Buradan hemen Download'a basıyoruz. Tabii sizden çıktık. Sonra geri gidiyorsunuz. Yine Download'a basıyorsunuz. Bu tür dostlar sizin telefonunuza benimle iptal ediyorsunuz. Sonra bir daha çıkıyorsunuz. Bir daha Download'a basıyorsunuz. Dosya ne ödeyecek? Bakın bende de yine öyle dedi. Böyle. Heh. Evet. Arkadaşlar insin, ben geliyorum, tamam mı? Evet arkadaşlar, indi şu an Nus Brawl. Allah'ım. Allah'ım ya, elli Robux'u da şarj olsam. Evet şimdi Brawl Stars e, bunu tıklayın işte, ne okuyayım ben onu ya. Ne? Neyse. Nus nerede lan şey? Nus Brawl diyor, yükle diyorsunuz. Heh. Nus Brawl dedi. Yükleniyoruz. Yükleniyor bu. O da arkadaşlar e, yüzüme hangi adını kestim? Onu söyleyeyim. <laughs> Evet. Yüklensin. Kafam acıyor. Ah. Hadi yüklensin daha bu. Benimki Android olduğu için biraz yavaş yüklenir. Bu arada intro koyacağım. Toca Life değil ama ben koymam ya da koyarım neyse. Yüklendi, aç diyorsunuz. Açılıyor bu.
Açılmazsa ne yapın biliyor musun? Şöyle tümü kapat diyeyim. Ve girin. Bu arada ım, oyunlarım vardı ama hiç telefonum yok oldu onlar yüzünden. Ama yükleyeceğim Toca Life bu arada. Merak etmeyin. Saklıyor olabilirim de oyunlarım yani. Evet arkadaşlar, açılıyor bu. Açılıyor yani. Arkadaşlar bu arada aha, aha açıldı. Evet arkadaşlar, açıldı. Sesim uzak, sesim şey geliyorsa özür dilerim çünkü arada bir uzağa gidiyorum o yüzden. Şu an şarjı taktığım için öyle. O yüzden kusura bakmayın. Ama bakın benim mesela yeri ben Lola ile oynamıştım. Bakın böyle. Böyle her şey var. Sizde karakter açılmazsa da ne yapın biliyor musun? Dükkana girin. Unlock All Brawlers var. Bir de Upgrade All Brawlers var. İlk önce Unlock All Brawlers'ı yapıyorsunuz. Hay şarjı. Lan. İlk önce Unlock Brawlers'ı All Brawlers'ı alıyoruz. Sonra karakterler açılıyor hepsi. Sonra Upgrade All Brawlers'ı açıyoruz. E, e, yapıyorsunuz. Giriş yapılamaz diyecek. Sonra tekrar giriyorsunuz, oluyor. Yıldız güçleri geliyor bu arada bunda. Evet, buna da karakterler geliyor. Giriş yapılamadı da derse normal, o, o yüzden öyle geliyor karakterler, o yüzden. Ee, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.